Anladın?
Ev yara kayış takmış ki.
Evet.
Bir de te pilki bxiya.
Peki kayışık. Keklik. Yılan. Evet, kev keklik, keklik ile yılan.
Evet.
Kev ve mar dibine yek. İkisi bir olur mu? Yok. Birbirini çünkü sevmiyorlar. O, onun hikayesini anlatıyor. Bu işte bu da içteki şeylerden bu fakir iş ve xebat ez ketim nav en bu min pê bikim jîn û heyat hewtenê ma ye hewtenê ma ya sebûr cilweyê jînê me dîtî yan xir roj û şev ê feqîr maldar û jar tev bikin hêvî. yirmi sene ömrüm olmuş, Lice'yi terk etmişim, gelmişim Diyarbakır'a. Ondan sonra bir sene burada kaldıktan sonra, yani burada evlendim, bir sene bittikten sonra askere gittim. Askerden döndüm, geldim, gittim köyde imam oldum. Dört sene bir köyde, dört sene bir köyde imamlık yaptım. Ondan sonra vazgeçtim. İmamlıktan vazgeçtim. Benim hanım köylerde dayanamıyordu. Zengin bir ailenin kızıydı. Ondan sonra mecburi geldim. Saatçılık yapmaya başladım. kırk sekiz senedir bu dükkanda, diğer üç, dört, beş sene de o bir dükkanda, elli beş sene. Hayatım böyle geldi, böyle gidiyor. Ben on sene fakirlik yaptım, medrese okudum. Ondan sonra sekiz sene de imamlık yaptım. Eti on sekiz sene, iki sene de askerlik yaptım. Eti <laughs> yirmi sene. Diğerleri de işte seksen dokuz, bin dokuz yüz otuz dört doğumluyum. iki metre yedi santim. Tapusu da vardır. Bunu şeyden aldık, hazineden. Saatleri tamir ediyorum ve eski saatleri de alıyorum. Yapıyorum, çalıştırıyorum, satıyorum. Altı tane çocuğum var, hepsi evlenmiş gitmişler. Hanımım devirmiş. Ben tek başıma kalmışım evde. O dükkanda büyü, büyütürdüm, evlendirdim, gittiler.
Nasıl ben işimi seviyorum? Ben burada elli, elli beş sene sadece saat tamiriyle meşgul oldum. Bu, bu işte sinirli adam yapamaz. Sinirin olursa bir senede <laughs> yapamazsın bu. Yani şey geçmedim, yani başka bir iş yapamadım. Başka işte para lazımdı, ticaret işleri. Ondan sonra bu o kadar para icap etmiyordu. Malzeme aldım, getirdim, oturdum, çalıştım bugüne kadar. Ve hala da çalışıyorum. İşte, işte benim hayatım böyle geçti. Bir şey sahibi olmadım, zengin olmadım, fakir de olmadım. Kimseye beş kuruş borç etmedim, kimseye muhtaç olmadım. Bugüne kadar da burada elli beş senedir hiçbir ne müşterimle ne komşularımla hiç sesim çıkmadı.